Her yıl 25 Eylül 1 Ekim tarihleri arası İtfaiye Haftası olarak kutlanıyor. Hafta dolayısıyla Isparta Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü tarafından farkındalık oluşturmak amacıyla yürüyüş ve araç konvoyu düzenlendi. Belediye binası önünden başlayan yürüyüş ve konvoyda İtfaiye Müdürlüğü personeli, tulumbacılar ve itfaiye araçları yer aldı. Konvoyda tulumbacılar olarak bilinen itfaiyecilerin eski üniformaları dikkat çekti. Yürüyüş ve konvoy Kaymakkapı Meydanı'nda son buldu. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in talimatları doğrultusunda çalışmalarını hız kesmeden sürdürdüklerini belirten Isparta Belediyesi İtfaiye Müdürü Mustafa Balcı, 2023 yılında bugüne kadar 507 vakaya müdahalede bulunduklarını, bunlardan 71'inin ev ve iş yeri yangını olduğunu ifade etti.
Dikkat, dikkat! Isparta Süleyman Demirel Havaalanı uçak kazası.
Orman yangınlarından su altı kurtarmaya, dağ arama kurtarma faaliyetlerinden trafik kazalarına, su baskınlarından hayvan kurtarma operasyonlarına kadar yüzlerce vakaya müdahale ettiklerini belirten Balcı, Isparta Belediyesi İtfaiyesi olarak profesyonel kadromuzla yangına müdahale ve kurtarma araç filomuzla bölgemizde önde gelen bir teşkilat haline geldik. 7 gün 24 saat Ispartalı hemşehrilerimizin ve ihtiyaç halinde tüm Türkiye'mizin hizmetindeyiz şeklinde konuştu.